Otomobil Meraklısı Ardalı kanalından hepinize merhaba sevgili dostlar. Yeni bir videomuzda yine sizlerle birlikteyiz. İkinci el ve sıfır otomobillere dair tüm detay, tüm bilgiler sıcağı sıcağına her zaman olduğu gibi tarafsız ve net bir şekilde sizlerle. Evet, şimdi bugünkü konumuz Ağustos ayında sıfır otomobillerin kampanyaları. Evet arkadaşlar, dilerseniz hangi otomobillerde nasıl kampanya var ona bir bakalım. İlk Honda cephesinden başlayalım. Honda biliyorsunuz hala fiyatlarının güncellemesini yapmadı. Zaten Honda Kaf Dağı'nda gezdiğinden dolayı artık ÖTV muafiyetiyle araba satmaya daha çok önem veriyor. Çünkü arkadaşlar Eco Elegance LPG bile 318 bin bandına dayandığından dolayı Executive paketi 331-332, yani ciddi rakamlar artık ÖTV'den dolayı, yani raporla birlikte araba satmayı daha ön plana çıkartıyor. Net bilgilerden bayiden gelince haber vereceğiz. Eco Elegance ve normal paketi arkadaşlar 90.000 TL'ye 12 ay 0.99 faiz fırsatını bize veriyorlar. Hyundai cephesine baktığımız zaman arkadaşlar özellikle Bayon gerçekten ciddi bir satış grafiği yakaladı. Çıkar çıkmaz gerçekten doğru fiyatla birlikte. Tabii ki fiyat yüksek ama yine de manidar bir fiyat var. İyon cephesine 5000 TL'ye varan indirim 50.000 TL 12 ay 0.99. 20 cephesinde ise arkadaşlar 17.000 TL'ye varan indirim veya 75.000 TL 12 ay 0.99 faiz fırsatı var. Kona'da ise yine aynı şekilde 0.99 faiz fırsatı mevcut. Yeni Tucson cephesinde ise arkadaşlar Prime paketin özel 10.000 TL nakit indirimi ve 100.000 TL'ye 12 ay 0.99 faiz kampanyası var. Kia Sportage cephesine baktığımız zaman, daha doğrusu Kia cephesine baktığımız zaman arkadaşlar hemen hemen aynı kampanyalar aylarda devam ediyor. Sportage cephesinde 100.000 TL 12 ay 0.99, Stonic, Rio ve Picanto cephesinde ise 50.000 TL'ye 12 ay 0.99 faiz kampanyası var. 1.6 Cool manuel arkadaşlar şu an bayilerde 260-270 bin bandına bulabilirsiniz mevcut. Zaten bu skala ardında olan arabaları biliyorsunuz arkadaşlar hep opsiyon paket, yanına ekstra bir şeyler satmaya çalışıyorlar açıkçası. Her ne kadar bu bir olmaması gerekse de ama maalesef. Peugeot cephesine bakalım arkadaşlar. Peugeot 508'e 0 faiz fırsatı var. Nasıl mı var? Zaten buralarda görüyorsunuz arkadaşlar. 90.000 TL'ye 12 ay 0.99. 2008 cephesine baktığımız zaman ise yine aynı şekilde 60.000 TL'ye 12 ay 0 faiz. Arkadaşlar özellikle 3008 cephesinde ise 90.000 TL'ye 0 faiz 12 ayda, yani 12 ayda 0 faiz seçenekleri var ama tabii ki 12 ayda kim ödeyebilecek ya da kim ödeyebilir onu da düşünmek lazım. Yani parası olan alsın demeye getiriyor gibi bir şey arkadaşlar.
5008 cephesinde ise 90.000 TL'ye 12 ay 0 faiz. Evet, Renault cephesine baktığımız zaman Renault Clio'da arkadaşlar 163.000 TL'den başlayan fiyatlar diyor. Özellikle bunu belirtmiş. Clio Renault'da Megane'la birlikte 60.000 TL'ye 12 ay 0 faiz kampanyası var. Yeni Tayland modellerinde ise arkadaşlar Clio ve Megane'la birlikte 3000 TL takas indirimi de mevcut. Açıkçası Renault cephesinde bayağı bir komplike fiyat ve indirimler oluyor arkadaşlar. Artık biliyorsunuz Renault fiyatı indirdi ama sadece manuel vitesinde indirim yaptı ve Tayland'ın gerçekten ölü doğmuştu zaten. Fiyatı çok yüksekti rakiplerine göre. Onda indirim yaptı. Tüm modellerini satamayınca ne yaptı arkadaşlar? Aslında fiyatını indirdi. Seat'ta tek bir kampanya var. Ateca'da arkadaşlar 120.000 TL 18 ay 0.99 faiz fırsatıyla birlikte. Skoda cephesine baktığımız zaman Skoda son zamanların talep gören arabalarından bir tanesi arkadaşlar. Octavia'da 100.000 TL'ye 12 ay 0.99 faiz kampanyası. Karoq'ta ise herhangi bir kampanya yok. Superb'de ise arkadaşlar yine 100.000 TL'ye 12 ay 0.99. Dikkat ederseniz hep 12 ay taksitleri çok ön plana çıkıyor bayilerde ve firmalarda. Citroen cephesine baktığımız zaman arkadaşlar Citroen yeni C3 Aircross'u 60.000 TL 12 ay 0.99. C5'te ise arkadaşlar 120.000 TL'ye 24 ay 0.99 ya da 90.000 TL 12 ay 0 faiz uygulaması var. Yani C5'i alın demek istiyor arkadaşlar. Çünkü satamıyor. C4 modelinde ise 60.000 TL 12 ay yine 0.99 faiz kampanyası var. Citroen cephesinde durum bu şekilde arkadaşlar. Zaten Citroen'in satış grafiği de kendini açıkçası belli ediyor. Evet, Dacia cephesine baktığımız zaman arkadaşlar Dacia'da şöyle bir kampanya var. Ağustos'ta Dacia'nı al arkadaşlar. Ocak'ta ertelenen taksitlerle birlikte işte 1500 TL yakıt kampanyası, 1000 TL kasko indiriminden bir yılda uzatılmış garanti kampanyası mevcut. Duster cephesinde ise Eco G LPG'de ise Ağustos ayına özel 4000 TL'lik bir indirim var arkadaşlar. Biliyorsunuz Duster'ın iki bas paketinden olan 100 beygirlik olan modeline 6000 TL zam gelmişti. Bir zam bir indirim arkadaşlar. Bayilerde zaten bu arabaların net daha indirimli fiyatını bulabiliyorsunuz. Mesela Clio'nun bas paketi 169 bin lirayken bayide 163.400, hatta biraz daha indirim olabiliyor. Yeni Sandero'nun da fiyatını arkadaşlar 164 bin liralardan 160 bin liraya, hatta 156 bin liraya satıldığını da açıkçası biliyoruz. Bayi liste fiyatında 160.400 TL'ye satıyor yeni Sandero'yu arkadaşlar. Bakın Stepway'di yeni Sandero'yu 160.400 TL'ye Dacia'da yine aynı şekilde kampanya var.
Fiyat cephesine baktığımız zaman arkadaşlar Egea'larda 50.000 TL'lik her zamanki gibi 12 ay 0.99 faiz kampanyası şu an için devam ediyor. Fiat Online'da arkadaşlar özellikle Fiat Panda ve 500X'e metalik renk hediye veriyorlar. 1.500-2.000 liralık bir fiyat indirimi size sağlıyorlar. Fiat Panda'da en sonunda 135.000 küsürden 140.900 TL'den başlayan kampanyalı fiyat diye bize bunu söylemeye başladılar açıkçası. Çok kampanya gibi durmasa da ama nitekim kampanya yansıtmasını mecburen biz de size paylaşıyoruz arkadaşlar. Şunu unutmayın, şu an bayilerin çoğu fiyatını sabit tuttu bu ay için çünkü ne olacağını çok bilmiyorlar. Bakalım bir bayiye gittik. Şu an için gittiğimiz bayide de Temmuz'daki gibi durgunluk var arkadaşlar. Ama diğer bayilerden de bir gidip ona göre size daha detaylı ve net bir bilgi vereceğiz diyerekten kanalımıza abone olmayı, yorum ve beğeni atmayı unutmayın. Araba almak isteyen arkadaşlar bayilerde pazarlık etmeyi unutmasın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.